Sağdan sola.
Sağdan sola.
Siz hep eğiliyorsunuz. Bu adamlar hiç eğilmiyor.
Onlar da
Eğilmek yok, eğilmek yok.
Eğilmek yok.
Üfleyin, gücünüz yetsin, getirmeyin kendinize. Hadi. Ha, üfle. Ha, adalet yerini bulsun.
Çavuş! Çavuş olmuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Götünü kaçlarına vuracaksan
Naim abi. Bir dakika.
Devam et.
Bir daha bir tur daha. Bir tur daha. Bu tarafa doğru.
Kaçından vuracak. Sola değil. Kaçından.
Sen durdurabilirsin.
Başla. Hadi yeter.